Merhaba sevgili anne adayları. Ben fizyoterapist Tuğba Büyük Tahancı. Özel Esencan Hastanesi'nde fizyoterapist olarak görev almaktayım. Birçok gebe, gebeliğin ilerleyen süreçlerinde artan boyun ağrıları, omuz ağrıları ve sırt ağrılarından şikayetçi oluyor. Bunun en önemli nedeni artan yük artışına bağlı olarak postüral kasların karşı koyamaması. Bu postüral kaslarımızı kuvvetlendirip ağrıları da azaltmış oluyoruz aynı zamanda. İlk hareketimiz sol kolumu arkaya yerleştiriyorum. Başımı da tam zıttı tarafa doğru yatırıyorum. Diğer elimle de başımı sanki omzuma değdirmeye çalışıyormuşum gibi çekiyorum. Biraz bu şekilde bekliyorum. En az on beş yirmi saniye bekleyip aynı şekilde diğer tarafa doğru yapıyorum. Bu kaslarımızı esnettikten sonra bir diğer hareketimize geçiyoruz. Yine kolum arka tarafa koyuyorum. Başımı tam zıttı tarafa doğru çevirip, çevirebildiğim kadar çevirip o pozisyonda bir on beş yirmi saniye tutuyorum. Bu harekette sırtınızı dik tutmaya, boynunuzu arkaya ve öne yatırmamaya dikkat edin. Aynı şekilde diğer tarafa doğru. Daha sonra ellerimi enseme yerleştiriyorum. Kollarımı açabildiğim kadar açıp kafamı geriye doğru yatırıp belimden değil tamamen baş bölgemden geriye doğru yatıyorum. Bir on beş yirmi saniyede bu pozisyonu bekliyorum. Bunu da yaptıktan sonra kol için esneme hareketlerine geçiyoruz. Kolumu sağ omzuma yerleştiriyorum. Götürebildiğim kadar arkaya doğru götürüp on beş yirmi saniye bekliyorum. Özellikle germe hareketlerinde ani hareketlerden kaçınmamız gerekiyor. Genel olarak ani hareketlerden kaçınarak yapmamız gerekiyor bu egzersizleri. Bunu yaptıktan sonra elimi omzuma yerleştiriyorum. Yine çekebildiğim kadar arkaya doğru çekip on beş yirmi saniye bu pozisyonda bekliyorum. Her iki koluma tekrarladıktan sonra kuvvetlendirme egzersizlerine geçebiliriz. Şimdi boynumuzla ilgili bir diğer harekete geçelim. Çenemizi sanki böyle biri geriye ittiriyormuş gibi geriye çekiyoruz. Bir beş saniye bekledikten sonra öne doğru uzatıyoruz. Gıdınızı göstermeye çalışıyorsunuz. Ama kafayı geriye doğru yatırmamaya özen gösterelim. Çenemi geriye çektim.
Öne doğru uzatıyorum. Boyunla ilgili bir diğer hareketimiz. Kollarımı serbest bıraktım. Nefes alırken omuzlarım yukarıya, nefes verirken aşağıya. Nefes aldım. Nefes verirken aşağıya. Bu iki harekette on tekrar yapmanız yeterli olur. Evet sevgili anne adayları, daha rahat bir doğum süreci yaşamanız için sizlere gereken egzersizleri gösterdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İlerleyen videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.